Ben şimdi ben kendime doldurayım da.
Ha, beyler geçeceğim bir paslasana.
Are you ready for the go?
Ama helal helal.
No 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 no.
Yok canım. Efsaneydi o.
Şu güzellikler oh.
Yaskı.
Çay tabağı versenize bana ya.
İnşallah tam dökeriz inşallah ona da.
Kalama var.
Hadi!
Allah elini
Gökhan'ı gördüm. Gökhan hastaneye kaçtın geri.
Amına koyayım ya dur. Allah belanı versin.
Atlama aşağıya.
Biraz daha şöyle böyle yapacaktım, böyle dökecektim. Göreceksin sen onu.
Lan beni gördü ya.
Gökhan, Gökhan, Gökhan saçlar beyazladı ha.
Aç lan.
Aslan amına koyayım gene.
Keşke bardak ol bardak olmasaydı yerinde lan.
Amcık abi baksana.
Kes kes bak. Dur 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 dur.